Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Only nasıldı? Ha, Only Climb
Only Climb
Ay, Only
Better Together.
En iyisi sen söyle, ben söyleyemeyeceğim belli.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Only Climb Better Together oynuyoruz. Kıvancın videosundayım şu an. Ben kimim diye sorarsanız ben Eren. Kısaca mağara adamı. Hua! Hula, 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 hula.
Teşekkür ederim kanka söylediğin için.
Rica ederim, sıkıntı yok.
Tamamdır, hızlıca oyunu bitirmeye çalışalım.
Evet, hedefimiz oyunu bitirmek. Az önce 352 metreden düştük. O yüzden en baştan başlamak zorundayız. Hatta ben 500'deydim. Sırf Kıvancı'nın yanına gitmek için ben de atladım. En aşağıda bulduk ikimiz de kendimizi.
Evet. Ne oluyor, karakterim ışınlanıyor.
Aga internetle alakalı. Bak sen admin değilsin. Adminlerde böyle bir şey olmuyor hiç.
Biliyorum onu. Da.
Aga beni de beklesene. Ben hemen bir su içtim de.
Aga oha, bu ne? Aga oha.
Aga su içtim. Ne ohası? Su içtim sadece.
O değil. İşte şey öyle bir kasıyor ki ben ona diyorum.
He.
Oha yok artık yani.
Kasıyor mu lan valla?
Videodakiler görür. Artık. Kanka artık videomu izlersen görürsün senden ne biçim kastığını.
Bence en düşük grafiklerde oyna aga. Niye mi? Zaten grafikler çok da fark etmiyor bu oyunda, biliyorsun.
Deminden beri yanlış yere girip duruyor. Aa evet, mesafe kitlesinin görüntüleri var. Aga grafikle alakası yok. Ay. FPS'le alakası yok. İnternetle alakası var kanka. Ben şimdi onu düşürsem
Nasıl kasıyor? Işın nasıl kasıyor bak? Nasıl? Onu anlatsana. Kasıyor dediğin kanka.
ışınlanıyorum. Bak.
He.
Karakter donuyor böyle.
He, o internetle alakalı. Sen kasıyor deyince insan anlıyor ki sanki bilgisayarın kötüymüş de oyun çöküyormuş. Çok abartılı kasıyormuş gibi olarak anlaşılıyor. Anladın mı?
Yok, ışınlanıyor karakter. Bir yukarı bir aşağı falan. Işınlanıyor. Videoyu izlersen görürsün artık yani. Mesela hareket edemiyorum arada sırada.
Çöp kutusunu unuttum. Eğer karakter
Gel ben seni yukarıda bekliyorum.
ışınlanmazsa atlayabileceğim. Kanka sen nasıl yaptın oraya kadar?
Çöp kutusuyla geldim oğlum.
Bug mı? Bug'la mı?
Hayır hayır.
Ha.
Tırmandım oğlum tek tek. Nasıl yani?
Anladım.
Şey yaptım hani vardı ya bizim orada bir tane çöp kutusu. Ondan atladım. Bir tane çatılı eve geldim. Oradan da biraz tırmandım. Tırmanmaya devam ediyorum şu an. 200 metrede seni bekleyeceğim işte tamamen.
Tamam.
Anladın mı? Sen ne anladın ki oğlum? Ben zaten adminim. Benim bug yapmam yasak, yapamıyorum.
Doğru, şimdi hatırladım. Ama yine de admin olmak daha iyi. Az kasıyor. Yuh, atlayacaktım, atlayamıyorum.
<laughs> Senin internet çok güzelmiş aga.
Aga benim internet bugün bir güzel. Babam geldiğinde niyeyse bir anda internet uçuyor ya. Aga görüyor musun ışınlandığımı?
Görüyorum. Oha bu ışınlanma. Oha tekrar aşağı düştün. Oğlum ne oluyor? Aa dondu, karakterin dondu. Heh. Artık ben geldim ya, daha hızlı gidersin. Teknede bile ışınlanıyorsun sen.
O uzun yola geldik.
Ben kaydı başlatıyorum şimdi.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Kıvanç'la ikimiz en aşağı düştük. Kaydı artık buradan başlatmak zorundayım. Kaydı durdurmuştum. <clears throat> Canınız sıkılmasın diye. Hemen eski yerimize gidiyoruz Kıvanç'la şu an.
Tabii benim karakter ışınlanmazsa.
Evet, Kıvanç'ta internet sorunları falan oldu. Bayağı karmaşıklık oldu. Değil mi Kıvanç?
Evet. Şu an ışınlana ışınlana geliyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar ne zorluklarda video çekiyor Kıvanç. Onun kanalına bir aboneyi çok görmeyin. Onun kanalına alttan linkini bırakacağım. Ona abone olur. Ne olur ona abone olun. <laughs>
Eren'e de abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler Kıvanç.
Ne demek? Teşekkürler Eren.
Rica ederim işte. Of, az kalsın en aşağı düşüyordum yine aga. Son anda kıl payı bir tane boru sayesinde.
Aga ben büyük ihtimalle düşeceğim ama neyse.
Ben bir tane boru sayesinde kurtuldum. Benim videoyu izlersek birlikte görürüz.
Aga ben başka bir yerden gideceğim.
Tam git ama tuzaklı yer olmasın arası. <laughs> Orası tuzaklı yer. Dikkat et. Bence buradan gel. Orada düşersen daha da fazla tuzak var. Zaten tuzak oradan gidemezsin ki, imkansız. Aga gel işte buradan gidelim seninle.
Yok aynen çıkamadım.
Gel bak ben seni bekliyorum.
Aynen sen bana yolu göstersene. Bismillah inşallah kasmaz.
Aa! Allah'tan altta yol var. Yola düştün değil mi?
Yola düştüm, yola yola.
Tamam, diğer tarafta düşseydin yollar tuzak orada. Yolların içi bomboş. Yola düştün mü içinden geçiyorsun yolun. Biliyorsun değil mi?
Evet onu biliyorum.
Tuzak oğlum orası yani.
Aga ben yarım saate anca gelirim. Öyle bir ışınlanıyorum ki şu an.
Neyse ben videoyu tekrar durdurayım. Arkadaşlar sıkılmasın.
Ben durduramıyorum da.
Tamam ben durdurdum. <laughs> Artık sizinkiler sıkılacak.
<laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Senin videodan sıkılanlar benim videoya gelsin.
<laughs> Üzgünüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Durduramıyorum.
Eren'in benden sıkılınca Eren'in videoya geçin de. <laughs>
Yok tamam geldim geldim. Arabalara geçmem lazım o kadar.
Geçtin mi?
Tamam. Arkadaşlar siz de zaten sıkıldınız, daha çok sıkılmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahakine görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahakine görüşürüz.